Merhaba arkadaşlar. Bugün size diyette tüketebileceğiniz çok güzel bir çay yapacağım. Şu anda diyette olduğum için uygulanmış bir tariftir. Yaklaşık 6 gündür uyguluyorum. Tabii ki yediklerime de dikkat ediyorum. Şu anda 6 günde 3 kilo verdim. Tabii ki bunu sağlıklı beslenerek, öğünlerinizi atlamayarak da desteklemeniz gerekiyor. Ben size anlatayım nasıl bir diyet yaptığımı. Şimdi sabah kalktığım zaman normal domates, salatalık, hani ekmeksiz yeşillikler, bir adet ceviz, zeytin, bunlarla kahvaltı yapıyorum. Hiçbir şekilde ekmek tüketmiyorum. Öğlen ara öğün yapmıyorum. Akşam salata olabilir, fırın yemekleri olabilir, ızgaralar olabilir, tavuk, balık, hangisini isterseniz bunları yapıyorsunuz ve tabii ki yine ekmek tüketmiyorsunuz. Bu yapacağım çayı da sabah kalktığınız zaman her sabah taze hazırlıyorsunuz. Ve sabah aç karnına kahvaltıdan takriben 1 saat önce falan içiyorsunuz. 15 gün boyunca bunu tekrarlıyoruz. Ve faydasını göreceğinize eminim. Dediğim gibi denenmiş bir kürdür çünkü. Hemen yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz zaten karabiberimiz var, zencefilimiz var, zerdeçalımız var ve yarım limonumuz var. Şimdi karabiberden bir çay kaşığının ucu kadar çok az daha koyuyorum. Hepsinden aynı miktarda koyuyorum. Zencefilden biraz daha fazla koyabilirsiniz. Eğer zencefil ve zerdeçalın tadını bilmiyorsanız, yani ilk defa yapacaksanız içine bal da karıştırabilirsiniz. Tadı kötü gelmezse, ama bir iki içimden sonra emin olun o tat alışıyorsunuz içmeye. Bu şekilde limon suyunu da ekledim. Bu şekilde karıştırıp içinde erimelerini sağlıyorsunuz. İyice karıştırıyoruz. Daha sonra içine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştırmaya devam. Baharatlarımız sıcak suyun içinde zaten iyice yok oluyor. Ağza gelen bir baharat olmuyor. Zencefil ve zerdeçalın vücut yağ yakımında, ödem atmada çok büyük faydaları var. O yüzden daha çok bunları tercih ediyoruz. Yani zerdeçalı ya da zencefili normal yoğurtlarınızın içine katarak da yiyebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi içeceğimiz hazır. 5 dakika demlenmesini bekledikten sonra sıcak sıcak tüketiyoruz. Umarım diyette olanlar için yardımcı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı bırakmayın, unutmayın. İleriki videolarımdan haberdar olmak için de abone olup zilimi açmayı unutmayın lütfen. Daha başka diyet kürlerimizle görüşmek üzere. Hoşçakalın.